Bugünkü menümüz bol zeytinyağlı yaprak sarması. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yaprak sarması yapacağız. Bunlar yeşil yapraklarımız, asma yaprağı. Domatesi ince ince doğradık. Yanındaki ise sarımsak. Tabi isteğe bağlı. Ee, bunun içine normalde maydanoz da e, koyulur. Fakat ben sevmediğim için maydanoz koymayacağım. Ee, bu da e, pirincimiz. Pirincimizin içine zeytinyağı koyduk. Biraz salça, e, biraz tuz. Şu anda e, bunları karıştıracağız birbirine. Ondan sonra yaprakları e, biraz haşlayacağız. Tabi haşladığımız yapraklar şunun gibi olacak. Ben az önce bir tane haşladım. Biraz sonra size nasıl haşlanacağını da göstereceğim. Bu şekilde devam edeceğiz ve sarmaya başlayacağız. Bakalım, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yaprakları böyle beşer, onar, yirmişer tane her şekilde, tabi miktara göre siz belirleyeceksiniz. Üst üste böyle tersten üst üste koyup o kuyruklarını kestiğinizde şöyle tencerenin içine yerleştirirsiniz. Ondan sonra kettle'da ya da başka bir şekilde ısıttığınız suyu üzerine döküp beş dakika bekletirsiniz. Rengi sararacak. Zaten siz fark edersiniz onu. E, yaptıktan sonra da e, göstereceğim size bu şekilde. Öncelikle yaprakları haşlıyoruz. Devamı da gelecek. Evet arkadaşlar, e, kettle'ımızdaki su da kaynadı. E, üzerine e, şöyle şu şekilde suyu döküyoruz. Kaynattığımız suyu. beş dakika bekleyip, hatta beş dakika da sürmez tabi, biz beş dakika diyelim. Üzerini de tabi kapatabilirsiniz. Ben şimdi kapatmayacağım. Ama üzerini de kapatabilirsiniz. Zaten renginden belli olur iki dakika içerisinde. Sonra çıkarıp suyu döküp e, sarma işlemine başlayabiliriz biraz. Evet arkadaşlar, bunlar e, istediğimiz şekle geldi. Şu şekilde alıp bir tabağa yerleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi artık sonbahara yaklaşan e, sararmış yapraklara benzedi. Siz orada zaten fark edersiniz attığınızda. Birazdan sarmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, şu anda haşlattığımız e, yapraklar. Bu da onun içi. E, içinde pirinç, domates, sarımsak, zeytinyağı, tuz, kuru nane var. Hepsini bir araya karıştırdık. Güzel içimiz var. Tencere ve saracağımız tabağımız burada. Şöyle göstereyim size şunlar ve şimdi sarmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, yaprağı şöyle açıyoruz. Ee, şu şekilde, tabi yaprakların büyüklüğüne göre e, alıyoruz bunları. Tabi ben tek elle çektiğim için biraz e, şöyle göstereyim size. Şu tatlı kaşığı tam dolmayacak şekilde her bir yaprağın büyüklüğüne göre içine e, içi zerzevatını atabilirsiniz. Şu da yapılmış hali. Şimdi size bir size göstereceğim. Şu küçük tarafları şöyle içeri doğru çektiğinizde ondan sonra sarmaya başlayacaksınız. Şimdi devam ediyoruz. Evet, şu şekilde e, sarmayı da göstereyim sizlere. Bir tatlı kaşığını tam doldurmuyorsunuz. Yaprağa göre gider. Büyüklüğe göre. Şunu şu şekilde şöyle içeri doğru alıp şöyle rahatça sarabilirsiniz. Ama biraz e, güzel sarmanız gerekiyor ki de açmasın tencerenin içinde. Evet, şu şekilde devam edeceğiz. Pişirdikten sonra sizlerle beraber olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tencereyi e, ocağın üzerine bırakıyoruz. Tabi birkaç parça limon soyup bıraktım üzerine. Biraz da e, zeytinyağı döktüm aslında ama biraz daha dökmem lazım. Şöyle biraz daha lezzetli olsun. E, kıymalı da yapabilirsiniz bunu. Biraz e, kuyruk yağı da atabilirsiniz içine tabi. E, ben hiçbirini atmadım çünkü gerek duymadım. Karabiber de atılır. Az önce ben söylemedim e, şeyin içinde. Domates salçası, biber salçası e, atmanız daha güzel e, görüntü verir. Tabi bir yemek kaşığı domates salçası yeterli. Ben malzemeleri az önce eksik söylemiştim. Bunları yazacağım da zaten hepsini. Şu şekilde üzerine biraz ağırlık koyup e, suyunu ekleyip ocağı yakacağız ve pişireceğiz. Piştikten sonra da e, sizlerle beraber olacağız. Evet, e, ben kettle'la su kaynattım. E, üzerine de suyu döküyoruz. Tabii su miktarı e, koyduğumuz sarmalara göre olacak.
Aynen şu şekilde sadece geçmesi tamamdır. Öylece altını açıp e, pişmesini bekleyeceğiz. Sonra beraberiz. Şimdi suyunu ekledik. <clears throat> Biraz da ağırlık koymamız lazım üzerine. Ağırlığınız varsa koyabilirsiniz. Değilse bir çaydanlığınız varsa içine biraz su koyup tabağın üzerine yerleştirebilirsiniz. Biraz ağır olması gerekiyor ki de sarmalar dağılmasın. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, yarım saat kadar e, pişebilir. Piştikten sonra beraberiz. Evet arkadaşlar, bizim sarmalarımız bunlar. E, zeytinyağlı, bol zeytinyağlı. Herkese afiyet olsun.